Kadıköy'de Dostluk Kupası'nda Fenerbahçe Rayo Vallecano maçı başlıyor. Kalabalık geldik. Miguel Crespo arkaya doğru gönderdi. Attila Szalai top kalecide kalıyor Diego Lopez. İyi bir organizasyon, iyi bir tercih. Attila Szalai'nin kafa vuruşunda top kalecide kalıyor Diego Lopez'de. Fran Garcia. Raul Thomas Bebe'ye doğru. Osayi Samuel peşinde. Bebe offside bayrağı havada. Bebe offside'da. Şimdi Bebe. Bebe'nin şutu, top dışarı gidiyor.
Şimdi Bebe normalde İspanyol'dan birazcık
Rayo Vallecano atakta.
orada.
Ceza sahası içi. Dikkat edelim. Şut geldi. Ve top ağlara gidiyor. Rayo Vallecano 1-0 öne geçiyor. 22. dakika maçta. İspanyol ekibi 1-0 önde. Top böyle gitti ağlara.
Gol ilk çalımda atmış zaten Trejo.
Trejo 1-0.
Yani orada Crespo'yu yanıltan o vücut çalımı olmuş ama iki tane kendi ceza sahamız içerisinde basit çalım yedik.
Oscar Trejo 1-0. Şimdi Diego Rossi. Rossi bıraktı Alioski'ye. Bir kez daha Rossi. Rossi yerden oynadı. İrfan Can bıraktı. Lincoln Henrique aldı topu. Lincoln şimdi kesti arkaya doğru Lincoln. Serdar kafa! Kaleci bir vuruş dışarıya. Olmadı. Fenerbahçe golü çok yaklaştı. Attila Szalai son şutu çeken oyuncumuz. Serdar'ın kafa vuruşu. Kaleci mi direkt mi bir kez daha bakalım. Serdar Dursun direkten dönüyor. Attila Szalai top dışarı gidiyor. Olmadı. İşte Attila Szalai geldi ayağını fırsat ama olmadı. Serdar da iyi vurdu kafayı. Attila Szalai dışarıya. Diego Rossi. Diego Rossi pasını verdi. Crespo dokundu. Alioski bıraktı. Crespo topu aldı. Crespo şimdi İrfan Can Kahveci. Sol tarafa Lincoln'e. Lincoln hakeme baktık. Lincoln yaptı ortasını. Serdar Dursun. Serdar Dursun dışarı gitti.
Crespo yerde kalmıştı ceza sahası içinde. Bir fırsat daha, bir pozisyon daha. Miguel Crespo işte burada yerde kaldı. Sonrasında orta arkaya geldi. Serdar kafayı vurdu, direkt dibinden dışarı gitti.
Ya aslında Fran Garcia ile eşleştirdi kendini. Orada ters eşleşmeyi buldu. Doğru koşuyu yaptı. Doğru yer topla buluştu. Ama rakibiyle boğuşmaktan kurtulup o son vuruşu temiz yapması gerekiyordu.
Arao pası verdi. Şimdi Lincoln. Lincoln Enrique yerden. Verdi pası. Rossi, kaleci Diego Lopez. Güzel atak, güzel organizasyon.
Arao'ya çarptı galiba.
Rossi'nin şutu. Arao ön tarafa koşuyu yapmış. Ona çarptı, Diego Lopez'e kaldı top. Yazık oldu bu hata, bu pozisyona. Palazon istedi. O Alioski ile oynadı. Lincoln koşu yaptı. Crespo boş kaldı orada. Miguel Crespo yerde. Miguel Crespo yerde. Faul, free kick. Lincoln Enrique hemen aldı topu. Bayağı bir uyardı barajı. Yine gitti direkt dibine. Bir kez daha gitti. Bir kez daha döndü şimdi yerine. Miguel Crespo ile Lincoln Enrique. Çok kalabalık bir baraj var. Maçta dakika 39. Geldi Lincoln. Lincoln direkten döndü Attila Szalai. Bu top dışarı gidiyor. Ölçüyor, biçiyor, vuruyor yine Lincoln Enrique. Şans Rayo Vallecano'dan yana. O kadar güzel vurdu ki nefis vurdu. Lincoln Enrique olmadı işte bakın. Lincoln Enrique'nin şutu. Nereye gitmiş top? Harika. Diego Lopez şaşırdı kaldı orada kaleci. Sonrasında Attila Szalai tamamlayamadı. 2-2. İrfan Can Kahveci. Şimdi Miguel Crespo gönderdi Lincoln'e doğru. Lincoln yerde kaldı. Top kalecide. Kaleci Diego Lopez'de. Hala yerde Lincoln. Fran Garcia. İrfan Can'ın presi vardı. Şimdi oraya Serdar Aziz geldi. Kazandık topu. Verdi pasını. Miguel Crespo aldı. Vuracak. Crespo dışarı gitti. Miguel Crespo. Serdar Aziz orada mükemmel geldi.
Bak Serdar baskıdan sonra topu oynamadaki çabukluğu.
Mükemmel.
Fenerbahçe'yi anlatan en iyi özelliklerden bir tanesi bu. Yani Serdar Aziz topu kapıyor. Anında ne kadar çabuk ayağından çıkartabileceğine bakıyor ve bu da Fenerbahçe'ye fırsat yaratıyor.
Osayi Samuel. Osayi Samuel. Nteka topu aldı. Nteka tekrar. Nteka vurdu. Altay çıkardı. Çok iyi uzandı Altay. Nteka. Ya Attila Szalai de o görüş açısını kapatıyordu Altay'ın ama Altay sağına yatıp öyle bir uçtu ki, öyle bir çıkardı ki. Geldi yine Rayo Vallecano. Karşıladı İsmail. Şimdi Rossi pası verdi. Mia Zajc aldı. Mia Zajc yerden oynadı. İrfan Can geliyor. İçeride King var. İrfan Can kesti. Son anda müdahale geldi Mario Hernandez'den.
İyi bir atak. Çok hızlı çıktık, iyi çıktık. Osayi Samuel, Osayi Samuel, Osayi Samuel. Hala top kendisinde. Şimdi pasını verdi. Yerden Osayi Samuel orada, Serdar orada, korner. Nefis pas verdi Miha Zajc. Harika düşündü. Bir anda orada 3 oyuncuyu nasıl düşürdü oyundan?
Bir de topa hızla vermeyi başardı. Çok kolay top değildir yani. Orada son bir dokunuşla ağırlığını veriyor.
Araya giren Abdülmumin dışarı gönderdi.
Açılış maçı 0-0. Real Madrid yendiler kendi evlerinde.
Tehlikeli geldi Rayo Vallecano. Ceza sahası içi Altay. Faul. Altay sert topta başarılı. Pedro ile Mert Hakan oyuna girecekler takımımızda. Mert Hakan uzun süre sonra sahalara geri dönüyor. Yaşadığı sakatlığın ardından Mert Hakan, İrfan Can'ın İsmail. Yerden pas. Dışarı gidiyor ön direkte. Aslında savunmamız geri de dönmüştü.
Mert Hakan'ın takip biraz gecikti.
Çok büyük bir fırsat. Lights. Joshua King'in pası Pedro'ya. Pedro yerde hakemde gözler.
Penaltı.
Maçın hakemi penaltıyı verdi. Pedro yerde penaltı. Joshua King'den harika bir pas. Nefis bir pas. Pedro yerde kalıyor. Penaltı kullanacağız. Acı içinde Pedro.
Joshua King o kadar iyi ayarladı ki pasın hızını. Yani savunmayla kaleci arasına ne tam kalecinin çıkıp alabileceği ne savunmanın hamle yapabileceği. Pedro'nun çok iyi koşu.
Abdülmumin ve Pedro
Değişecek.
değişecek. Pedro Fenerbahçe beraberlik golünü arıyor. Osayi Samuel şut ve top ağlarda gol. 1-1. 1-1. Fenerbahçe 1, Rayo Vallecano 1. İşte Osayi Samuel geldi, Osayi Samuel böyle vurdu, ters köşe 1-1. Kadıköy'de 1-1. Ya tabii şimdi öyle bir an ki bu.
Tabii.
Hani o an penaltıya tabii ki seviniyoruz. Ama Pedro'nun o Baskı kazandı İsmail. Geliyoruz yine. İsmail Yüksek bıraktı sola. Gol mü geliyor? Evet, gol! 2-1 Fenerbahçe geri dönüyor. Joshua King. 1-0'dan 2-1 Joshua King. Böyle kazanıyor İsmail Yüksek. Alıyor topu, sürüyor, getiriyor. Tercihini King'den yana kullanıyor. Ayak içi köşeye. Joshua King, Fenerbahçe 2, Rayo Vallecano 1.
Yine çok klasik bir Fenerbahçe hücum dedi. Top kapma, baskı, çok çabuk oynama ve iyi son vuruş ama Joshua King girdikten sonra Fenerbahçe'nin ön tarafı.
Şimdi yerden bir pas. Nteka. Nteka önünde kaldı. Nteka Altay. Altay. Dikkat edelim. Şut Osayi Samuel. Önce Altay sonra Osayi Samuel. Hala koşuyor Osayi Samuel. O topun taça çıkmaması için. Maça çıkıyor. Joshua King aldı rakibi Samuel içi yanına. Joshua King gidiyor. Rossi içeride. Ferdi içeride. King gidiyor. Joshua King çekti topu. Joshua King çevirdi arkaya. Yüksek. O top yüksek. Ferdi. Mia Zayt. Mia Zayt Ferdi ile oynuyor. Ferdi Kadıoğlu baktı içeri. Ferdi. Mia Zayt. Zayt çalımı attı, yerde kaldı. Ferdi pası verdi. Şimdi Mert Hakan yine Ferdi oynadı. Rossi aldı. Rossi, Rossi, Rossi bıraktı. Şut, kaleci Morro. Zayt vuruyor, Morro. Öyle bir bunalttı ki Fenerbahçe Rayo Vallecano'yu. Ferdi, Ferdi şık hareket. Ferdi gidiyor. Şut, gol! Gol Ferdi! 3-1. Sağdan geliyor Fenerbahçe. Soldan geliyor. Göbekten geliyor. Rakibi çıkarmıyor. Atak üstüne atak. Atak üstüne atak. Ferdi şık hareket. Şut çarptı. Ağlara gitti. Fenerbahçe 3. golü buldu. 3-1.
Göstere göstere, deneye deneye tüm oyuncularını hücuma kata kata fark açtı Fenerbahçe.